Şimdi Migros'ta Hot Wheels avı yapacağız. Şöyle baktığımızda şöyle karıştıralım. Bir tane burada Dodge Charger var. Bunu alıyoruz. Daha sonra şöyle baktığımızda biraz araları karıştırmak istiyorum. Oo, burada bir tane McLaren P1 var. Bunu da alıyoruz. Şöyle koyayım modelleri buraya, alacaklarımı şöyle koyayım. Şöyle tepeden baktığımızda başka model. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Şöyle karıştıralım araları. Peki, bir tane burada Minions'un Gru Mobil var. Bunu da alıyoruz. Şunu da gene kenara koydum. Daha sonra şöyle bak. Oo, burada da bir tane 69 Mercury Cougar Eliminator var. Bunu da alıyoruz. Şöyle diğer yerlerini de çekeyim. Şöyle biraz daha bakalım. Bir tane daha var aynısından. Bunu bırakıyorum. Bunu başkaları alsın. Şöyle iyice karıştıralım. Bakalım. Hepsinin aralarına baktım. Ve bu ayırdıklarımı alacağım arkadaşlar. Şöyle ayırdıklarımı da göstereyim. Evet, şöyle tekrardan çekeyim. Evet arkadaşlar, Migros'tan çıktık ve bu gördüğünüz McLaren P1'i aldım. Gerçekten çok iyi bir araba.